Hello, gezgin yaylar, güzel yaylar, neşeli yaylar. Daim olsun neşeniz. Şimdi bu hafta gelelim burcuna neler oluyor? otuz bir Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor yirmi beş Ağustos'a kadar. Yani senin sekizinci evine. sekizinci ev ne demek? Başkalarından gelen paralar demek. Var ya, geliyor geliyor. Gelmekte olan. Yani çok rahat bu dönem bankalardan kredi bulabilirsin. Birden fazla iş yerinden teklifler alabilirsin. Bak ek iş de yap bence, gelen kısmetleri yani geri çevirme. Bir sürü iş yap, üç dört meslek yap. Gelsin paralar. Ve cinsel enerjinde artış olacak. Hastalıklara dikkat ediyorsun. Bu dönem sahte insanları hayatından çıkarıyorsun, eliyorsun. Ama bu dediğim konular kare açı olduğu için on on beş gün seni zorlayabilir, aksamalar, engeller olabilir ama benim bu söylediklerimi unutma. yirmi beş Ağustos'tan sonra bu söylediğim konular var ya, parayı koyacak yer bulamayacaksın. dokuzuncu onuncu ay müthiş, tamam mı? Ve bu dönemi rahat ve kolaylıkla geçirebilmen için şöyle bir şey yapabilirsin. otuz bir Temmuz gece on bir ile bir Ağustos sabah beşe kadar ki zaman diliminde bilinçaltını temizliyorsun. Çünkü Güneşle Merkür birleşiyorlar. Tamam mı? Tam dua zamanı, meditasyon zamanı. Aslında senin dokuzuncu evinle ilgili konularda dua edersen çok çabuk kabul olur bu duaların ve dileklerin. Yani hukuki bir sorunun varsa onunla ilgili dua edebilirsin. Sosyal medyada popüler mi olmak istiyorsun? O konuyla ilgili dua edebilirsin. Yurt dışına mı taşınmak istiyorsun ya da yurt dışından böyle iş mi istiyorsun? Yani o konularla ilgili de dua edebilirsen, edersen çok daha çabuk kolay hallolur diyorum. Ve bu dönem için sana hemen güzel bir kart seçiyoruz. Güzel diyorum. Nereden bakalım, nereden biliyorsun güzel olacağını? Ama hissederim. Evet. Zaten sen bir bilinç seviyen yükseldiği için, arttığı için senin duaların çok hızlı bir şekilde kabul olacak zaten. Hak ediyorsun ya. Güzel kalpliler.